Cümleten selamünaleyküm herkese, hayırlı sabahlar, hayırlı günler, hayırlı vakitler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız iyiyim Allah'a şükür. Yine bir köy sabahından Konya, Bozkır, Sorkun köyünden herkese merhabalar arkadaşlar. Burası Alaska değil, burası Konya, Bozkır, Sorkun köyü. Uy, buz gibi arkadaşlar dışarı. Ayaza çekmeye başladı hava. Yağış durdu artık. Ama bulutlu. Akşam biraz atıyordu. Ne yapacağız? Güzel bir annem kahvaltısı külçe yapıyor arkadaşlar. Böyle güzel bir köy kahvaltısı yapacağız sizinle birlikte. Şimdiden iyi seyirler dilerim.
Anacığım kolay gelsin.
Sağ ol oğlum.
Şimdi külüç olur değil mi bu?
Kürçe deriz biz buna.
Hmm. Ekmeğimizi yaptık arkadaşlar. Arasına tereyağımızı koyduk böyle. Oo. Böyle ufaktan bir kar başladı arkadaşlar. Maşallah. Evet. Ekmeklerimiz hazırlanıyor arkadaşlar. Tabi malum normal ekmek, hani fırın ekmeği almıyoruz. Kış aylarında arkadaşlar yapılacak en güzel şey zaten soba ekmeği. Tabi malum dün de gördünüz arkadaşlar, ekmek zaten gelmiyor. Hani yollardan dolayı kapalı olduğu için. Ama külüçenin yerinde hiçbir şey tutmaz arkadaşlar, sıcak sıcak. Hatta şöyle bir tadına bakalım. Evet arkadaşlar. Bak. Anacığımın eline koluna sağlık. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Anne eline sağlık.
Afiyet olsun paşa.
Hmm. Kuşlar ağaçlarda uçuşuyor arkadaşlar. Tabi malum kar çok var arkadaşlar. Gerçekten en son iki bin on altıda mı ne böyle bir kar yağmıştı galiba. Yani değil mi? iki bin on altı mı yağdı? iki bin on yedi.
On yedi.
on yedi değil mi? Bu kadar yağmadı galiba.
Askere gidecektim o sene.
Askere gideceğim sene arkadaşlar. <coughs> Böyle bir kar yağmıştı. Allah versin yağsın tabi ya.
Rabbim rahmetini, bereketini esirgemesin. Tabi hayvanlar açısından zor. Dün böyle yolda gelirken bir tane kedi bile denk geldi. Soğuktan sırnaşıyordu ısınmak için. Ayı, kurt neyin de iniyor galiba arkadaşlar bu havalarda. Eskiden sırttan bile geliyormuş köylere ta çok eski zamanlarda, öyle derler. Gece dışarı çıkarken falan dikkat etmek lazım. Sıcaklardan bir iki daha ayarlayalım. Uh. Uh, soğuk arkadaşlar, soğuk. Ama biraz yavaşça yumuşuyor hava. Bir bulutlayınca böyle bir yağar gibi olunca yumuşadı birazcık. Anam. Her yer buz, kar maşallah. Oh. Şimdi güzel bir kahvaltımızı yapalım arkadaşlar. Ama köyde her sabah böyle geçiyor arkadaşlar ya. Canınız çekmesin de hani çoğunda yatıyoruz. Günlük işleri bitirip direkt ye iç yat modundayız şu anda. Tam sevdiğim hayat. <laughs> Ye iç yat. Tabii sıkılıyor muyuz? Sıkılıyoruz tabii arkadaşlar. Çalışmıyoruz vesaire. Çünkü çalışmamız lazım. Para lazım. Çok para lazım. İşe ara verdik malum yağışlardan dolayı. Hayırlısı artık. Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz hazır. Biraz yağlı, biraz normal. Oo. Ya Allah bismillah deyip yemeye başlayacağız. Zeytinimiz, keşimiz, reçelimiz, tahanımız var arkadaşlar. Allah şükürler olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar ya Allah bismillah deyip yavaşça kahvaltımızı yapalım. Ana yavrulardan bir bakar.
Bismillahirrahmanirrahim. Çek.
Evet.
Zeytinler kaçırır.
Oğlum onu yakalım.
Bunu yarına kaldı.
Aşağıdan geldi kırsır kendime ne? Ben aşağı gideceğim de.
Beş,
Yandan yok hiç.
Bu kadar soba mislidir. Soğukta.
Ya seni vurur zoba olduğunda sürecek.
Evet arkadaşlar, yemek kısmını fazla çekmeyeyim. Şimdi canınız çekmesin. Koş hemen koş, kamerayı kapatıyor.
Kapıyı da kapat oğlum.
Ah, evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Karnımız doydu. Sizler de hakkınızı helal edin arkadaşlar. Oh. Artık gerisi çay içip oturup yatma vakti. Bakalım belki ben de bir soba temizlerim. Video çekerim soba temizlersem yüksek ihtimal arkadaşlar. Tek başıma temizleyebilir miyim bilmiyorum. Yaparım tabii ama sobanın kendisini yüzüne zor temizlerim. Ama deneyeceğim. Önce şöyle bir kendime geleyim. Kahvaltımızı yaptık. Rabbim açıkta kimseye bırakmasın. Ay, bugünler böyle geçiyor arkadaşlar. Güzel. Gayet şu an mutluyum.
Oh. Vallahi nasıl mutluyum şu an, karnım doyunca çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.